Toplumlarımız bütünüyle e, emperyal ve küresel kültür tarafından ilhak edilmiştir. İlhak edilmiştir. Eğer evinizde televizyon varsa, ki var, e, bu emperyal ve küresel sistemin bir mümessilliği var demek. Evinizde bir mümessilliği var, temsilcisi var. Onunla beraber oturup seyrediyorsunuz. O sizi size ne yapıyor? Vasiyet ediyor. Biz İslami televizyondan filan söyledik, yanılıyoruz. Hayır. Biz İslami televizyondan filan bahsederken yanılıyoruz. Çünkü bütün dünyada kültür, şey, enformasyon alışverişi sadece ve sadece bir noktadan hareketle. Çünkü hiç kimse gidip sahada ne yapmıyor? Çalışmıyor. Hepimiz bu küresel şeye, haber üretim merkezlerine maalesef mahkum durumdayız. Bu çok büyük bir proje. Ha, bunu yapabilmek için de ne yapmak gerekiyor? Yeni çerçeveler, çerçeveler üzerinde çalışmak gerekiyor.